Yeni çekilişimiz başladı. Milli maçlara özel iki kişiye milli takımımızın orijinal formasını veriyoruz. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Kazanma şansınızı arttırmak için video içindeki soruları cevaplamalısınız. Çekiliş on dört Kasım'da sonuçlanacak. Herkese bol şans. Ali Koç, Mohikan projesinin tanıtımda konuştu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, kulübün dijital projelerinin tanıtım toplantısında önemli açıklamalar yaptı. Mohikan uygulaması olarak geçen projelerin tanıtım toplantısına Emre Belözoğlu da katıldı. Ali Koç, Fenerbahçe dijitalleşiyor. Yakında beş tane mobil oyunumuz var. Bunları App Store üzerinden bulabilirsiniz şeklinde sözlerine başladı. Ali Koç ayrıca jübile tadında bir maç için müjde verdi. Ali Koç belki de Emre Volkan karması, Alex karmasıyla maç yapacak ve bunu sadece YouTube'dan yayınlayacağız. Böyle hayallerimiz var ifadelerini kullandı. Ben bayram harçlıklarımı biriktirip maça giderdim. O gişelerden geçip içeri girdiğin an çok heyecanlı olurdum. Çok gol attığınız maçlarda sesiniz kısılır. Ezeli rakibe karşıysa ses falan kalmaz. Dolayısıyla Galatasaray'ı altı sıfır yendiğimiz maçta bende de ses kalmamıştı. En büyük motivasyonum Fenerbahçeli çocukları mutlu etmek. Fenerbahçe'de Caner Erkin'den korner itirafı. iki bin on iki bin on bir sezonundan bu yana birlikte oynayan Fenerbahçe'nin bekleri onuncu sezonlarında ön direk organizasyonlarıyla gol bulmaya devam ediyor. Bu sezon Çaykur Rize deplasmanında takıma beraberliği getiren Caner Gökhan, Trabzonspor karşısında da üçüncü golü Cisse'ye attırdı. Çıkan haberlere göre Caner Erkin yıllardır aynı taktiği uygulamalarına rağmen yine de antrenmanlarda bunun için çalışma yaptıklarını belirtip Gökhan ile iyi anlaşıyoruz. Zaman zaman bu ön direk çalışmalarını tekrarlıyoruz ki daha iyisini yapabilelim. Burada hem benim hem de Gökhan'ın payı yüzde elli diyebiliriz dedi. Bu sene Caner Gökhan ikilisinden kaç gol görürüz? Erol Bulut'tan flash açıklama. Erol Bulut, Bakasetas'ı Alanya'dan alamadığını itiraf etti. Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut, Alanyaspor'dan Bakasetas'ın transferini çok istediklerini ancak Yunan futbolcuyu alamadıklarını ifade etti. Alanyaspor'dan Bakasetas'ı almaya çalıştım. Ancak bir anlaşmaya varamadık. Bakasetas'ın transfer sürecinin Pelkas'ın transferiyle bir alakası yok. İkisi birbirinden farklı konular ve ikisi de birbirinden farklı futbolcular. Dürüst olmak gerekirse hem Bakasetas'ı hem de Pelkas'a sahip olmak isterdim. Bakasetas'ı istediğimizi bir kez daha vurguluyorum ancak Alanyaspor ile transfer sürecinde anlaşma sağlayamadık.
Bakasetas Alanyaspor'a üst düzey bir transfer olarak geldi ve bunu da ispatladı. Bakasetas ile özel bir ilişkim var. Bunu saklamıyorum. En sevdiğim oyunculardan biri. Gelecekte birlikte çalışıp çalışmayacağımızı zaman gösterecek. Sizce Bakasetas Fenerbahçe transfer olur mu? Şimdi sırada Galatasaray haberleri var. Galatasaray'da son dakika Feghouli kararı. Galatasaray'da belindeki ağrılar nedeniyle Erzurumspor maçında forma giyemeyen Feghouli iyileşmesine rağmen bu hafta yine yedek kalacak. Teknik direktör Fatih Terim'in Ankaragücü karşılaşmasında Cezayirli futbolcuyu on birde oynatmaya sıcak bakmadığı öğrenildi. Tecrübeli teknik adamın maça sağ önde Emre Kılınç ve sol önde de Babel ile başlama eğiliminde olduğu ancak hafta boyunca oyuncuların idman performanslarının belirleyici olacağı belirtildi. Feghouli'nin antrenmanlarda istekli ve hırslı bir görüntü çizmesi durumunda Terim sonradan da olsa oyuncusuna şans tanıyacağı öğrenildi. Galatasaray'da Falcao Drogba'yı aratmadı. Erzurumspor'da galibiyete getiren Radamel Falcao Galatasaray'ın Süper Lig'de sekiz golünün yedisine katkı sağladı. beş gol iki asistle oynayan Kolombiyalı kırmızı kart sonrasında ise Ankaragücü maçında cezalı duruma düştü. Sarı Kırmızılarda bir seneyi geride bırakan Falcao ligde toplamda on beş gole ulaştı ve Galatasaray'da oynamış birçok önemli yıldızı yakaladı. Didier Drogba, Felipe Melo gibi efsanelerde parçalı formayla toplam on beş gol atmıştı. on altı gollü Elmander'i yakalamasına sadece bir gol kaldı. Falcao penaltı noktasından beş atıştan da beş gol buldu. Yıldız oyuncu Galatasaray formasıyla attığı on altı golün on beşini Süper Lig'de kaydetti. Sizce Falcao bu sene kaç gol atar? Ryan Babel'in aklında ayrılmak yok. Süper Lig'de Kasımpaşa, Beşiktaş ve Galatasaray formaları giyen Ryan Babel sarı kırmızılı takımdan ayrılmayı düşünmüyor. Galatasaray'da da adı gönderilecek oyuncular arasında yer alan Babel, Erzurumspor maçında Falcao'ya yaptığı asistle alkış almıştı. Tecrübeli futbolcu hala satış listesinde ama bunu dert etmiyor. Kulüple bir buçuk yıllık daha mukavelesi bulunan Babel, sözleşmesini Galatasaray formasıyla tamamlamak istediğini dile getirdi. Şimdi sırada Beşiktaş haberleri var. Josef de Souza'ya iki maç ceza kapıda. Süper Lig'de yaklaşık üç hafta aradan sonra maça çıkan Beşiktaş, Denizlispor'a konuk oldu. Siyah beyazlar karşılaşmayı üç iki skorla kazanmayı başardı. Sergen Yalçın'ın ekibi karşılaşmada üç sıfır öne geçip rahat bir galibiyete giderken Josef de Souza'nın altmış yedinci dakikada gördüğü kırmızı kart sonrası sıkıntılı anlar yaşanmıştı. Karşılaşmada üç ikilik skorla tamamlanmıştı. Karşılaşmanın hakemi Alper Ulusoy V A R incelemesi sonrası Brezilyalı Josef'e direkt kırmızı kart göstermişti. Josef de Souza rakibe yaralayıcı darbesinden dolayı en az iki maç ceza alması bekleniyor. Brezilyalı orta sahanın kart sonrasında su şişesini yere atışı raporda yer aldı.
Beşiktaş, Monilab dijital sistemleriyle işbirliği anlaşması imzaladı. Beşiktaş Kulübü futbolcu sakatlıklarını önleme amacıyla Monilab dijital sistemleriyle işbirliği anlaşması yaptı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamaya göre işbirliği çerçevesinde Beşiktaş Nevzat Demir Tesisleri bünyesinde kurulacak laboratuvarda günlük ölçümler yapılacak ve Monilab yapay zeka yazılımı sayesinde futbolcuların sakatlık risk oranlarını tespit edilecek. Monilab yapay zeka yazılımı sayesinde elde edilecek sakatlık risk oranları sağlık ve atletik performans departmanlarının gerekli önlemleri alabilmesine imkan sağlayacak. Sizce bu uygulama sonrasında Beşiktaşlar'da sakatlıklar azalır mı? Şimdi sırada Trabzonspor haberleri var. Trabzonspor'da teknik direktör gelişmesi. Trabzonspor'da Başakşehir ve Fenerbahçe mağlubiyetleri Edwin Newton'u hedef tahtasına koydu. Geçtiğimiz hafta alınan Başakşehir mağlubiyeti sonrası İstanbul'da bir toplantı yapan ve teknik adam değişikliğini masaya yatıran Ahmet Ağaoğlu, Azbaşkan Mehmet Yiğit Alp ve Başkan Yardımcısı Ertuğrul Doğan, Abdullah Avcı isminde karar kılmıştı. Ardından salı günü yöneticilere mini bir sunumda bulunan Avcı ile yapılan bir görüşme sonrası İstanbul'a giden ve Newton ile devam etme düşüncesinde olan Ahmet Ağaoğlu da Fenerbahçe maçı sonrası kararını değiştirdi. Fenerbahçe mağlubiyeti sonrası Newton ile yola devam etmeme kararı alan Bordo Mavili yönetim yarın Avcı ismini kamuoyuna açıklayabilir. Anlaşmanın üç yıllık olacağı ve Avcı'nın bu sezon için yedi milyon T L alacağı öğrenildi. Bu arada sezon başında bir takımla anlaşamayınca yayıncı kuruluşta yorumcu olan Abdullah Avcı, Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında oynanan maçın ardından etik olmayacağı gerekçesiyle yayına katılmadı. Sizce Abdullah Avcı'nın yayına katılmaması kesinlikle Trabzonspor'la anlaştığını gösterir mi? Manchester United, Sancho ve Haaland için bir nokta dokuz milyar T L ödemeye hazır. Manchester United, Borussia Dortmund'un iki yıldız futbolcusu Sancho ve Haaland için kesenin ağzını açıyor. Atletik'e göre Manchester United iki oyuncuyu kadrosuna katmak için şartları zorluyor. Yazın Sancho'yu transfer listesinin başına yazan menajer Ole Gunnar Solskjaer buna rağmen İngiliz oyuncuyu kadrosuna katamadı. Onun yerine Paris Saint-Germain'den sözleşmesi sona eren Edinson Cavani ile imzalayan Manchester United, Sancho ile birlikte Haaland'ı da gündemine aldı. Solskjaer'in Molde'yi çalıştırdığı dönemde öğrencisi olan Haaland'ın altmış sekiz milyon poundluk sözleşme fesih bedeli iki bin yirmi iki yazında yürürlüğe girecek. Eski oyuncusuyla güçlü bağlantıları sürdüren Solskjaer iki bin yirmi ikiyi beklemeden Norveçli oyuncuyu kadrosuna katabilir. Oyuncunun bu sezonki performansına dikkat çekilen haberde United'ın listesindeki bir başka Dortmundlu oyuncu Sancho'yu almak isteyeceği kaydedildi. Alman ekibinin yazın Sancho için yüz sekiz milyon pound istediği hatırlatıldı. İki oyuncunun alınması durumunda Manchester United'ın kasasından yüz yetmiş altı milyon pound'un çıkmasına neden olabilir.
Manchester United Ozan Kabak transferi için devrede. İngiltere Premier Lig şampiyonu Liverpool, Everton karşısında sakatlanarak sezonu kapatan yıldız stoperi Van Dijk'in yerini Schalke forması giyen milli yıldızımız Ozan Kabak ile doldurmak isterken bir başka İngiliz devinin daha devrede olduğu aktarıldı. Çıkan haberlere göre Inter ve Milan'ın da istediği oyuncu için Manchester United devreye girmiş durumda. Uzun dönemdir savunmada yaşadığı sıkıntıları çözememiş olan Manchester United'da Ole Gunnar Solskjaer, Schalke forması giyen milli yıldızımızı kadrosunda görmek istiyor. Liverpool'un görüşmelere başladığı Ozan'ı yirmi iki milyon euroluk bir teklifle kadrosuna katmak istediği iddia edilmişti ama Alman basını bunun pek mümkün olamayacağı görüşünde. Liverpool ile daha önce de görüşen Schalke'ye resmi bir teklif iletilmediğini belirtirken devre arasındaki olası bir transfer için de Schalke'nin otuz beş milyon euronun altındaki teklifleri dikkate almayacağını belirtti. İngiltere'de Liverpool ve Manchester United arasındaki olası bir transfer yarışının baş aktörü olabilecek Ozan için Milano'nun devlerinin de rekabet halinde oldukları ifade ediliyor. Milan, Ozan Kabak'ı çok daha önceden beri kadrosuna katmak istemekte. Nitekim daha Galatasaray döneminde oyuncunun transfer edilmek istendiği belirtilmişti. Bugün sizler için hazırladığımız Altın Skor spor haberlerinin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.